Instagram'ın neden kapatıldığını açıklıyor yetkili. Biz bir hukuk devletiyiz. Hukukta kurallar vardır. İşte bunlar şu kurallara uymadıkları için kapattık. Peki nasıl kapattınız? Kapattık. Hayır, hukuk devletiyiz diyordun ya e, sayın yetkilim. Hukuku nasıl işlettiniz? Ne diyorsun sen? Bir şey demiyorum efendim. Hani hukuk devletisiniz, hukuk devleti izledin. Hukuka uymadıkları için kapattık da hukuk burada nasıl işledi? Ne diyorsun sen ya? Sen Instagram'dan yana mısın? Sen bu suçların işlenmesinden yana mısın? Sen Instagram'ın işlediği e, suç yok mu demek istiyorsun? Hayır var da bunu nasıl tespit ettiniz? Hani mahkeme süreci nasıl işledi? Ne diyorsun sen? Bak cevap bu arkadaşlar. Ha, ne zaman açılacak diye soranlara cevap bu. Ee, ne diyorsun sen? Kim soracak ne zaman açılacağını? Kim sorabilir ne zaman açılacağını? Kim gidip soracak? He? Kim gidip soracak ne zaman açılacağını?